Emine yapar. Buraya, buraya.
Ne haber Kadir? Düşersiniz aşağıya çocuklar. Dur. Çocuk.
Ay birazcık da olsa küstüm. Biraz daha uzun olsaydı başım ki. Yoruldum. Buraya kadar olsaydı. Bu oturduğun yüzünde sen. Kim attı?
Bu şekilde para kazanıyor. Başıma salacaksın lan. Dur çekeyim şunu. Yapma Resul. Batarya da bitti zaten. <laughs>
Buraya, buraya. Kızım kaçtı kollarını tut. Buraya, buraya.
Çocuklar meşhur oldunuz hadi.
Bu da şeye ne oldu mu? Çekemiyor.
Musab el salla Musab.
Düştü mü?
Evet Cemal amca. Kendinizi tanıtın. Cemal Kimoğlu?
Yavuz Kalemdaroğlu.
Kalemdaroğlu. Ordu nere?
Osmaniye Köyü.
Ordu ilçe?
Osmaniye Köyü.
İlçe?
Ordu'nun Osmaniye Köyü merkez.
Hmm. Kaç senesinde buraya yerleştiniz?
69 senesinde İstanbul'a yerleştim.
İkitelli'ye.
81'de.
Hmm.
Ayakkabıları kuruladım da biraz.
Hmm.
Şöyle geçeyim. Kayıt yapıyorsun şöyle.
Ha, yapıyor. <laughs> Hmm.
Demek ki otomatik bir ayar var.
Hı hı. Burası Cemal Yavuz'un evi. Hacı oldun mu Cemal amca?
Olmadım daha.
Olacak mısın?
Nasip olursa inşallah.
Hmm. Kaç numara, hangi sokak bu ev?
Polat Sokak.
Polat Sokak No 15.
İsimler ne bu çiçeklerin?
Akşam sefası.
Hı.
Diğerlerini bilmiyorum.
Biri de herhalde sabah sefası. Öğlen sefası hangisi?
Öğlen sefası.
Onu da buluruz inşallah. <laughs> Burada kuşu
Tamam mı?
Hı.
da çek kuşu.
Hangisi?
Kuş var orada.
Hani? Nerede?
Ha, şuradaki. Ama buradan görünmüyor.
Gözükmez o.
Şeyin içinde
Şöyle baksın.
Hı.
yok, görünmüyor, görünmüyor.
Kavun gibi bir şey var onun içinde mi?
Aha.
He.
Ama kuyruğu görünüyor da şey görünmüyor.
Ha. He. İkitelli'yi çekiyoruz. İlk çektiğimiz ev şey oldu.
Burası aha.
Hı. Çıkalım.
Bak beton ya.
Hı.
Daha bir şey yok.
Burası İlyasların evlerinin dıştan görünüşü.
Şu an ses alıyor mu? Evet.
Aha.
Çekim yapıyoruz anne.
Yapma.
Teyze selam yolla.
Anne şöyle bir el salla. <laughs>
Burası senin Celallerin evi mi?
Burası Celal'lerin evi, Hasan amcaların evi.
Ha.
Burada. Hasan amcaların evi.
Celal neydi ya çocuğun ismi?
Karamuk.
Ha, Karamuklar. Karamük.
Celal Karamuk.
Karamuk mu Karamük?
Karamuk.
Muruk.
Muk.
Uçak geçmekte. Az önce yağmur yağdı. Çekeriz çek. Şimdi yavaşça bu tarafa dön.
Ne taraf abi? Binaya mı?
Şöyle şöyle ha.
Böyle.
Şeyi çek bak.
Evet. Evet.
Hamzalar çek.
Göremiyorum. Yaklaşıyorum. Bak geliyorum. Salla.
Sonra yavaşça sokağın başına indir.
Ne yapayım İlyas abi?
Evet. İnşallah güzel bir çekim olur.
Evet. Karşısı yine Polat Sokağı.
Evet, alıyorum abi, girdim.
Oranın uzantısı.
Çek. Dur ben bir elimi uzatayım da. Yeter. Yeter.
Yapmayın çocuklar, dur çekim yapıyoruz.
Dur.
Dur.
Hayır. Uğraşmayın.
Bu yapıyor.
Çekim.
Evet, yeter.
Ben bir şey görmüyorum.
Evet.
Evet. Efes Sokak. Ve Efes Sokak'ın çocukları.
Ha. Saate bir bakalım. 18:14 dakika geç.
Şu binayı da alıyorum abi. Yavaş yavaş.
Al.
Şöyle.
Şuraya şunu da al. Söyle. Kimin binası bu?
Burası Şerif amcaların binası.
Şerif Özdemir'in binası.
Şerif Özdemir'in. Bu görmüş olduğunuz balkonda Kenanların oturduğu evin balkonu. Evet şimdi.
Bu tarafa çek.
Evet.
O bak şu şeyleri de çek.
Şu anda çamaşırların asılı olan balkonda Fatihlerin balkonu.
Bak şu sokağa çeksene.
Evet. Hangi sokak abi?
Zaten buradan görünüyor ne güzel.
Şu
Bak hemen çıkıyorum buradan. Hemen çekil çekil. Mesafesi kesildi. İki. Allah.
yavaşça okula dön.
Dönüyor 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 dönüyor.
Evet.
Dönüyor.
Şu anda döndük okuluna.
Evet okulu çekti. Okul Ali okul. Aha görüyorum ne güzel. Aha okulu göstertiyor. Bayrak lan, bayrağı görüyor musun? Aha büyüdü.